Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan selamlar, sevgiler. Bu bölümdeki tarifimiz biraz eskiye dayanıyor. Osmanlı mutfağından Güllabiye helvasının tarifini paylaşacağız. Ama önce malzemeler. Bir büyük kase buğday nişastası, iki çorba kaşığı tereyağı, bir su bardağı bal, bir su bardağı badem, bir çorba kaşığı gül suyu ve üç kase su. Güllabiye helvasının yapımına buğday nişastasını kabımıza aktararak başlıyoruz. Şöyle ortasını hafif çukurlaştırıyoruz. Aynı kaseyle üç su bardağı soğuk suyu ölçüyoruz. Evet. Şimdi hiç pürüz kalmayana kadar karıştırıyoruz. Evet, hiç pürüz kalmadı. Şimdi bunu kısa süreliğine bir kenara bırakacağız ve ocağın yanına gideceğiz. Evet, tencereyi ateşe yerleştiriyoruz. Bir çorba kaşığı tereyağını bırakıyoruz. Biraz erimesi için bekliyoruz. Şimdi bademi ekliyoruz. Bademimizin özelliği çiğ olması, kavrulmadan sıcak suda beklettik ve ince iç kabuklarını çıkarttık. Şimdi pembeleşene dek kavuruyoruz. Bademler pembeleşmeye başladı. Şimdi kalan tereyağını da ilave ediyoruz ve balımızı katıyoruz. Bir güzel pişiriyoruz. Görüldüğü gibi malzemelerimiz kaynamaya başladı. Az önce erittiğimiz nişastalı suyu da ekliyoruz. Biraz daha karıştırdık. Ve kıvam alana kadar karıştırarak pişiriyoruz.
Sürekli karıştırdığımız için topaklanmadı, koyu bir kıvam aldı. Son olarak gül suyunu ilave ediyoruz. Osmanlı'da misk de kullanılırmış. Gül suyunu da karıştırdıktan sonra artık ateşten alabiliriz. Artık sıra helvamızı şekillendirme aşamasında. Biz böyle bir kabı hafif ıslattık. Şimdi öbek öbek helvayı bırakacağız. Sonra da ıslattığımız bir kaşığın arkasıyla düzelteceğiz. Şimdi ıslattığımız bir kaşıkla muntazam bir yüzey olana kadar düzelteceğiz. Evet, helvamızı şimdi buzdolabına yerleştiriyoruz. En az iki saat beklettikten sonra dilim dilim keserek servise sunacağız. Helvamız dinlendi. Artık dilimleyebiliriz. Bu şekilde keskin bir bıçakla kesiyoruz önce. Bu yönde kesme işlemini bitirdikten sonra hafif verev olarak diğer istikamette kesiyoruz. Yani baklava şeklini çıkartıyoruz. Evet. Bu şekilde. Orijinal tarifte tarçın yok ama tarçın da ilave edebiliriz. Evet. Ecdattan günümüze yadigar nefis bir helva tarifi afiyetle yiyebiliriz artık. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde ecdat yadigarı unutulmaya yüz tutmuş güzel bir tatlı tarifi paylaştık. Güllabiye helvasını hazırladık. En kısa sürede deneyin ve bizleri hatırlayın. Hoşça kalın.